Merhaba arkadaşlar, Loto Tahmin kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Spor Toto on yedinci hafta tahminlerimize karşınızda olacağız. Bu hafta gerçekten inanılmaz zor bir hafta. E, bültendeki maçlara baktığımız zaman on beş maçın on tanesi e, Dünya Kupası maçı ve gerçekten çok zor maçlar, sürprize gebe maçlar var. E, en iyi tahminleri ama bu videoda bulacağınıza emin olun arkadaşlar. Sizlere yine e, en iyi tahminlerimizi e, güzel bir şekilde videoda paylaşacağız. Sizler de e, kendi kafanıza yatıyorsa oynadığınız kolonlarda değerlendirebilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde e, on yedinci hafta Spor Toto tahminlerimize başlayalım arkadaşlar. İlk maçımıza başlayalım. Birinci maçımız Hollanda Ekvador. Bu maçta arkadaşlar Hollanda galibiyeti öne çıkıyor. Bir tercihini öneriyoruz. Bu arada bu hafta arkadaşlar bilgisayarımıza dört yüz otuz iki liralık bir kolon hazırlattık. Bilgisayarımız takımların istatistiklerini kullanıyor. Yani oyuncuların istatistiklerini kullanarak algoritmalar sayesinde hesaplamalar yapıyor ve bizlere bu şekilde tahmin veriyor, tercih veriyor. Biz de bu tahmin ve tercihlerimizi sizlere iletiyoruz arkadaşlar, paylaşıyoruz. Sizler de kendi bütçenize göre oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben dediğim gibi bu hafta dört yüz otuz iki liralık hazırlattım. Sizler de kendi bütçenize göre ayarlayabilirsiniz. Ee, ilk maçımıza Hollanda-Ekvator maçına bir tercihini öneriyoruz. Bu arada bugün e, Katar-Ekvador e, maçı oynandı. E, Ekvator e, muhtemelen kazanacak. Şu anda iki sıfır önde götürüyor. E, çok iyi oynuyor. E, ama Hollanda'ya karşı çok fazla bir şansı olmayacaktır. Hollanda maçı kazanacaktır. Bir tercihini öneriyoruz. Kanalımıza arkadaşlar bu arada abone olup bildirimlerinizi mutlaka açın. Yeni gelecek Spor Toto videolarımızı kaçırmayın. E, videomuzu arkadaşlar aşağıdan lütfen beğenin. Sizlerden rica ediyorum. Destekleriniz çok çok önemli. İkinci maçımız İngiltere A B D. E, burada da İngiltere'ye güveniyorum. E, arkadaşlar bir tercihini öneriyoruz. Hemen hızlı bir şekilde üçüncü maçımıza geçelim. E, üçüncü maçımız e, Tunus Avustralya. Çok çok zor bir maç. Her sonuca açık bir maç.
Yani bir de bitebilir, sıfır da bitebilir, iki de bitebilir. üç sonuca da şaşırmayın. Burada arkadaşlar dört yüz otuz iki liralık kolonumuzla bu maçı kapatacağız. E, bütçesine göre arkadaşlar, bütçesi biraz daha az olan arkadaşlar için de bir iki tercihini öneririm. Yani Tunus galibiyeti ve Avustralya galibiyetini öneririm. bir iki tercihini. Tek tercih vermem gerekirse de Avustralya'nın galibiyetini, yani iki tercihini tek tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Sizler de kendi kafanıza yatıyorsa kolonlarınıza değerlendirebilirsiniz. Bu arada dediğim gibi videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlerin destekleri çok çok önemli. Lütfen desteklerinizi gösterin arkadaşlar. Polonya, Suudi Arabistan. Bu arada maçlar hakkındaki yorumlarınızı, görüşlerinizi de yorumlar kısmında mutlaka benimle paylaşın. Yorumlarınızı gördüğüm zaman beğeniyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Yorum yapın. Polonya, Suudi Arabistan maçında da Polonya galibiyeti öne çıkıyor. Bir tercihini öneriyoruz. Hemen bir sonraki maçımıza geçtik. Fransa, Danimarka. E, Fransa e, Danimarka'ya göre çok daha güçlü bir takım. E, baktığımız zaman ilk tercihimiz Danimarka, e, Fransa yönünde olacak. Fransa galibiyeti yönünde bir tercih. Fakat dört yüz otuz iki liralık kolonumuzda bir sıfır şeklinde e, öneriyoruz. Tercihimiz bir sıfır olacak. E, bir beraberlik çıkabilir bu maçta. Sizler de kendi bütçenize göre ayarlayın arkadaşlar. Ama bu maçta e, birin yanına bence bir sıfır eklemelisiniz diye düşünüyorum. Benim şahsi fikrim. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Arjantin, Meksika. Burada da e, baktığımız zaman e, Arjantin tabii ki e, Messi ile beraber, yani Meksika'ya karşı çok üstün olan bir takım. Yani Arjantin Meksika'dan çok çok daha iyi bir takım. Meksika da kötü bir takım değil ama e, Arjantin karşısında çok bir söz geçiremeyecektir. E, Arjantin e, bu maçı çok büyük bir olasılık kazanacaktır diye düşünüyoruz. Bir tercihini öneriyoruz. Bizlere Instagram üzerinden ve takip edebilirsiniz. Telegram kanalımıza da mutlaka katılın. Hepsinin linki videomuzun açıklama kısmında yer alıyor arkadaşlar. Hemen bir sonraki maçımıza geçelim. Japonya, Costa Rica. Yine e, bültenin zor maçlarından biri bu maç. E, Japonya Costa Rica maçında da şimdi Japonya e, bir adım daha önde Costa Rica'ya karşı. Fakat e, bu maçta E, yine her şey olabilir. Her sonucu gebe olabilecek bir maç. E, bütçesi olanlar arkadaşlar için bir sıfır ikiyi öneririm. Yani maçı direkt olarak kapatmalarını tavsiye ederim. E, iki tercih vermem gerekirse ben e, Japonya'ya güvendiğim için Japonya yenilmez diyorum. Yani bir sıfır tercihini öneriyorum. Costa Rica galibiyetini e, en son ihtimal olarak düşündüğüm için bir sıfır öneririm. Tek tercih isteyenlere de Japonya galibiyetini tekten bir tercih olarak önerebilirim. Belçika Fas. Bu arada kanalımıza abone olup videomuzu lütfen beğenin arkadaşlar. Rica ediyorum. Yani sizlerden desteklerinizi bekliyoruz. Lütfen desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Çok önemli desteğiniz. Belçika Fas maçında da Belçika galibiyetine e, güveniyorum. Bir tercihini öneriyorum. Hatta e, bu bültende en güvendiğim maç bu arkadaşlar. Belçika Fas maçı. Belçika'nın bu maçı mutlak surette kazanacağını düşünüyorum, İnanıyorum. O yüzden Belçika galibiyetini bir e, tercihini vererek geçiyorum. dört yüz otuz iki liralık kolonumuzda Hırvatistan Kanada. Hırvatistan'ın yine Kanada'ya karşı e, futbol bakımından daha büyük üstünlüğü var. Yani Hırvatistan'ın e, bu maçı kazanma şansı daha yüksek. Hırvatistan e, Hırvatistan galibiyetini tekten önereceğim. Bir tercihini öneriyorum arkadaşlar. dört yüz otuz iki liralık kolonumuzda bu arada e, burada vermiş olduğumuz tahminler sayesinde ikramiye kazanıp bizlere teşekkür etmek isterseniz videolarımızın altında yer alan teşekkürler butonuna tıklayarak bizlere e, destek olabilirsiniz arkadaşlar. İspanya Almanya yine e, çok zor bir maç. E, İspanya'da çok iyi bir takım, Almanya'da yine çok çok iyi bir takım. E, iki takım da e, gerçekten yani her sonucu açık olabilecek bir maç. Ama öncelikli olarak e, benim görüşüm ve e, bilgisayarımızın analizine göre e, beraberlik şıkkı biraz daha düşük bir ihtimal olarak gözüküyor. İspanya ve Almanya galibiyeti önde gözüküyor. Yani iki tercih isteyen arkadaşlara bir iki şeklinde öneririm. E, tek tercih isteyenlere de İspanya galibiyetini öneriyorum. E, fakat dört yüz otuz iki liralık kolonumuzda bir sıfır iki şeklinde bu maçı kapatıyoruz arkadaşlar. Şimdi T F F birinci Lig'e geçtik. Dünya Kupası maçlarını bitirdik bu bültendeki. Gençler Birliği Rize Spor. Şimdi Çaykur Rizespor'a e, deplasmanda e, güveniyorum arkadaşlar. Her ne kadar deplasmanda da olsa e, güveniyorum. Çünkü Gençler Birliği kendi evinde e, Çok iyi bir futbol sergilemiyor. Baktığımız zaman şu ana kadar bu sezon altı maç oynadı kendi evinde. Ve bu altı maçın hiçbirinde galip gelemedi ve hepsinde de en az iki gol yedi. Yani defansı da çok kötü. E, ve hepsinde de e, hiçbirinde galibiyet alamamış. altı maçın hiçbirinde galip gelememiş. Hem de kendi evinde olmasına rağmen. E, Çaykur Rizespor Gençler Birliği takımına göre daha iyi bir takım. O yüzden bir iki tercihini önereceğim. E, tek tercih vermem gerekirse Çaykur Rizespor galibiyetini öneririm arkadaşlar. Ama dört yüz otuz liralık kolumuza bir iki şeklinde geçiyoruz. Hemen bir sonraki maçımıza geçtik. Keçiören Gücü Samsunspor yine bültenin zor maçlarından biri. Ee, burada baktığımız zaman dört yüz otuz liralık kolumuzu bir iki şeklinde geçtik. Fakat bütçesi olanlara bu maçın sıfırını da öneriyorum. Yani maçın berabere bitme olasılığı da yüksek. Bilginiz olsun. Ee, ben burada kolon şeyine göre bir iki önerdik burada arkadaşlar. O yüzden bir iki şeklinde geçiyoruz. Öncelikli olarak Keçiören Gücü galibiyeti bekliyorum. Bunu da söylemek isterim. Hemen bir sonraki maçımıza geçtik. Pendik Spor, Eyüpspor. Eyüpspor zaten şu anda e, ligde puan sıra puan durumuna baktığımız zaman şu anda e, birinci sırada yer alıyor. Eyüpspor e, iyi bir takım, çok iyi bir takım. E, belki Süper Lig kalitesinde bile e, bir takım arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Yani Süper Lig'de Süper Lig'deki bazı takımlardan bile daha iyi bir takım. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. E, Pendik Spor baktığımız zaman kendi evinde arkadaşlar beş maçta hiç berabere kalmadı ve hepsi de e, oynadığı bu beş maçın beşi de karşılıklı gol yok bitmiş. E, bu, e, bu istatistikte bize şunu söylüyor. Yani Pendik Spor kendi evinde e, kaybediyorsa kendi evinde hiç gol atamıyor. E, kazanıyorsa da deplasman takıma gol attırmıyor. Böyle bir takım. E, baktığımız zaman bir iki tercih öne çıkıyor. E, bu maçta e, öncelikli olarak Eyüpspor galibiyetini öneriyorum. E, ikinci olarak da Pendik Spor galibiyeti öne çıkıyor. Yani bir iki tercihini öneriyorum. dört yüz otuz liralık kolonumuzda. Erzurumspor, Bandırma Spor.
Erzurumspor Bandırmaspor'a göre e, benim şahsi fikrim daha iyi futbol oynuyor. Bu maçta Erzurumspor galibiyeti önde gözüküyor. Ama dört yüz otuz iki liralık kolonumuza bir iki şeklinde önereceğiz. Çünkü Bandırmaspor'un da galibiyete ihtiyacı var. O yüzden bu maçı bir iki şeklinde öneriyoruz arkadaşlar. Ve geldik son maçımıza. Bültenimizin son maçı. Bu arada kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizlerin desteği çok çok önemli. Sizlerin desteğine, gücünüze ihtiyacımız var arkadaşlar. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Maçlar hakkındaki yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlar kısmında mutlaka kendi görüşlerinizi paylaşın. Göztepe Altay maçında da e, öncelikli olarak e, Göztepe galibiyeti bekliyorum. E, bir tercihini öneriyorum arkadaşlar. Tekten. E, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Göstermiş olduğunuz desteklerden ve ilgiden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Bizleri Instagram'dan takip edebilirsiniz. Videomuzun açıklama kısmında Instagram adresimizin linki mevcut. Telegram kanalımıza da mutlaka katılın. Telegram kanalımızın da linki yine videomuzun açıklama kısmında mevcut. Hepinize e, bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Umarım on beşi bilirsiniz. E, umarım e, güzel paralar kazanırsınız. on sekizinci hafta Spor Toto tahminlerimizde görüş, görüşene kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.